Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Story hikaye modunda oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğiniz gibi en son burada kalmıştık. Şu kameraları bir söndüreyim de. Ya, şöyle tutsam. Hı, tamam. Hı, bir bakalım. Komşu tamam, burada değil. Şu iksirleri alayım. Aa! Yüreğim ağzıma geldi. Şimdi bütün malzemeleri toplayacağım. İlk önce arkadaşlar karışıkta gideceğim. Bir. Hı. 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 Hazır o yokken şey halledeyim. Şunları alayım. Şuraya gideyim.
Tamamdır. Bir merdiven. Yağ dök. Tamam. Dök şunu. Evet oldu. Şimdi iyi izleyin. O petrolü görmedi ya. Kayacak kayacak ve düşecek. Ve çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ve bitirdik. İki bölüm. Bunda da halkalardan geçiyorduk. Bakın 15 tane halkadan geçmek gerekiyor. 1 2 3 5 Şu çok iyi. Ben yarısına kadar geldik herhalde. 10 11. Devam devam. 4 tane daha. Son 4 tane. Tamam. 15 işte bu. Tamamdır. Sıradaki bölüm. Bunda da elinde bir mezarla evin içine girdiğini görüyoruz. Ve evin içinde ona benzer bir mumya ya kadın var. Kadın var ya arkadaşlar. Anne canının annesi oluyor. Şunlardan alayım. Bir bakayım. Bak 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 bak.
Ya hadi ama. Hı, tamamdır. Ha, önce yer çekimi tabancasını bulmam gerekiyor. Yüreğim ağzıma geldi. Yer çekimi tabancasını almamız. Ve arkadaşlar onu almak için onu alıyoruz çünkü o kristal. Tamam. Kristal de onun yanında. Şunu alıyorsunuz. Hurda bulmak. Hurda mı? Şu crowbar'ı. Hı. Hı. Bu kristal. Of ya of. Yapacağım bu komşuyla bilmiyorum ki.
Komşu dediğin insana kibar davranır. Ama bu kadar da kaba davranmaz. Neyse arkadaşlar. Tabi bu videodan bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tür serilerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.